Kekemelik çocuğunuzun bir engeli ise bu videoyu sizin için hazırlıyoruz demektir. Hoş geldiniz. Bugün Makbule Hocam'la birlikte kekemelikten, travmaların konuşma üzerindeki etkisinden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Makbule Avcı bizimle birlikte ve benim de önümde sorularım var. Onları soracağım tek tek. Şimdi önce korkunun konuşma dil bozukluğunda etkisi var mı diye başlayayım.
Korkunun dil konuşma bozukluğunun etkisi aslında gözlemlenmiyor. Sadece konuşma bozukluğunda kekemeliğin miktarını, sıklığını arttırmada destekleyici bir unsur.
Yani özellikle konuşma dil bozukluğunda kekemelik gibi bir durum varsa hani çocuğumu korkuttum, korktu, kekeme oldu değil, var ise artırma gibi bir etkisi var.
Evet. Evet, arttırma durumu var.
Var. O zaman korku tedavi sürecinde bir engel.
Engel.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bu da böyle bir şey. Peki bir soru daha yazmışım şöyle. Travmalar kekemelik yapar mı?
Beyin travmaları evet kekemeliğe yol açabilir. Nasıl açar?
Nedir o beyin travmaları mesela?
Beyin travması darbe.
Darbe gibi falan mı?
Kaza geçirir mesela. Sol lobunda etkilenme olur. O zaman dil konuşma bozukluğu ya da kekemeliğe yol açabilir. Psikolojik travmalar kekemeliğe neden olmasa da kaza sonucu oluşan beynin etkilenmesine yönelik konuşma bozuklukları olabiliyor.
Yani böyle tabii bu örnekle vermek ne kadar doğru ama hani hep böyle negatif yaşam öykülerinde duyarız.
Evet.
İşte çocuk şiddet gördü, korkuyla kekemelik yaşadı gibi falan. Aslında hani bir darbe aldıysa olabiliyor ama sadece korkuyla oluşmuyor.
Oluşmuyor. Vücutta zaten genetik olarak yatkın kekemelik. Eğer genetikte kekemeliği olan bir anne babaysa eğer çocuğuna da geçiş sağlayabiliyor. Ve bu süreçte de korku nasıl oluşuyor aslında biliyor musunuz? Bir çocuk kekemeliğin farkındaysa eğer sürekli korku içine girip ben kekeliyorum, takılıyorum ve konuşamıyorum diyerek korku içine kendi kendine girebiliyor. Ve bu da takılmalarının miktarını arttırıyor.
Evet. Peki şöyle bir şey soracağım. Mesela gene dediğim gibi böyle koçluk seansı yaptım, yaşanmış hayat hikayelerinden örnek aldığımda şey geliyor aklıma mesela işte babasından şiddet gördü, kekemelik yaşadı. Kendi de oğluna ya da kızına şiddet uyguladı. O da kekemelik sorunu yaşadı. Aslında yaşadığı olayın etkisi kadar babadan çocuğa geçen genetik faktörler de etkili.
Evet, çok önemli.
Yani ikisi aynı olayı yaşadığı için değil, aynı genetiğe sahip oldukları için de sanıyorum.
Evet, etkileniyor.
Değil mi? Etkileniyor. Çok önemli. Mesela bunlar hep doğru bildiğimiz yanlışlar. Çok konuşulur çünkü böyle şeyler. İşte babası kızdı, babasından şiddet gördü, o da kekemelik yaşadı falan gibi.
İyi araştırmak gerekiyor değil mi? Biraz toplumsal kalıplardan uzaklaşmak gerekiyor.
Evet. <laughs>
Çok örnek var bununla ilgili aklımda böyle hani dediğim gibi negatif yaşam hikayelerinden. Peki kekemeli olan bireylere nasıl yaklaşılmalı?
Nasıl yaklaşılmalı? Öncelikle onu bir birey olarak görmek çok önemli.
Hı hı.
Kekemeliği var deyip onu görmemezlikten gelen bireyler çok olabiliyor. Hem çocuk için hem yetişkin için.
Hmm. Hı hı.
O da bir birey ve özgürce hayatını sürdürmeli.
Hı hı.
Artı konuşurken mutlaka onunla göz teması kurmak çok önemli. Bazen veliler, bireyler göz kaçırma, genelde iletişim kurarken daha özgür konuşsun diyerekten göz teması kurmuyorlar.
Gözü kaçırıyorlar değil mi? Hı.
Fakat o kişiyi özgüvensel olarak kapanması neden oluyor. O beni dinlemiyor, bana değer vermiyor deyip evet,
Aa, ne kadar güzel anlattın hocam. Evet, çok doğru. Genelde çünkü mahcup olmasın belki diye ya da ne bileyim böyle rahatsızlık duymasın diye bir göz kenara çekilir ki rahat rahat anlatsın kendi diye.
evet.
Ne kadar büyük hataymış aslında değil mi?
Artı kekemelik sıklığına göre anne baba ona göre yaklaşım göstermiyor. Örnek veriyorum, çocuk çok minimum seviyede takılmaları var ve anne baba bunu bazen görmemezlikten gelmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü spontane iyileşme dediğimiz bir durum var. Görmemezlikten gelerekten o miktarı daha da düşürebilir. Zaten kekemeliğin ilerleme süreci kişinin farkındalığıyla da artıyor.
Hmm.
Farkında olmadığı an görmemezlikten gelerek bu süreci en alt seviyeye düşürebiliyorsun.
Peki bir şey sormak istiyorum hocam. Örneğin kekeme olan bir çocuğumuz var.
Evet.
Böyle bir süreç yaşıyor ya da bir eşimiz, yetişkin bir arkadaşımız. Kelimelerini tamamlamak gerekiyor mu?
Bunu yapmamak gerekiyor. Dediğim gibi evet.
Ha, kelimeleri tamamlamayın. O akışta konuşsun.
<laughs> Sonuçta o bir birey. Ve tamamlayınca ne oluyor? O kişi daha da kendini kötü hissetmeye başlıyor.
Hı hı.
Benim söylediklerimi tamamlayacaklar, ben takılmamalıyım düşüncesine girebiliyor. Onun yerine özgürce karşımızdaki kişiye sabırlı olup dinleme payı vermek gerekiyor.
Daha çok panik yaşıyor.
Örnek veriyorum, bir kelimeyi saniyeler içerisinde çıkarması gerekiyor ama 5 ile 10 saniye bekleyerek konuştu.
Hı. Hı hı.
Biz de ona destek sunarak sana güveniyorum, seninle iletişim kurmak istiyorum, keyif alıyorum tavırlarına girip karşımızdaki kişinin elinden geldiğince o kelimeyi çıkartması için savaşması gerekiyor.
Keyif alıyorum. Hı hı. Uğraşacak ve biz bekleyeceğiz.
Evet, evet.
Yani iyilik yapacağız diye kelimelerini tamamlamak ya da iyilik yapmak adına gözümüzü kaçırıp onu kendi haline bırakma çabası aslında yaptığımız zararlar.
Evet.
Ona verdiğimiz zararlar. Peki kekemelik doğuştan oluyor mu yoksa sonradan mı?
İkisi de olabilmekte.
Hı hı.
Çocukluk sürecinde de oluşabiliyor, sonradan da oluşabilmekte.
Hı hı.
Sonradan olduğu zaman zaten travmalardan dolayı, doğuştan olursa da sadece genetik faktörlerle ya da sonradan olursa genetik ya da travma.
Evet. Evet, genetik faktörler. Artı kullandığımız kelimeler de çok önemli aslında. Kekemeliği olan bireylerde böyle acındıracak kelimeler ya da o kişinin duygularını olumsuz itecek kelimeler kullanmaması gerekir. Örnek veriyorum, kişi takılıyor ve anne baba ya da birey nefes al da konuş ya da dur öyle konuş gibi komutlar vermemesi gerekiyor.
Üçüncü madde, bu da çok önemli.
Evet, bunları geçmek istemedim.
Çok çok güzel.
Aktarırsak güzel olur çünkü anne baba doğru yaptıklarını zannediyorlar. Önce nefes al, sonra konuş mantığına girebiliyorlar. Ama bunu yapmamalılar.
Yani o zaman bak dur, sakin sakin konuş, yavaş yavaş konuş, nefes al.
Evet. Bunun yapılmaması gerekiyor.
Biz nasıl kendimiz normal akışta konuşuyorsak onları bırakmak gerekiyor.
Evet.
Kendi akışta bu süreci yaşayan kişi konuşmalı.
Evet.
Çok doğru hocam, vallahi çok güzel, evet.
Stres altına giriyor çünkü o tarz yaklaşım gösterdiğimiz zaman. Hadi şimdi dur, nefes al, ondan sonra konuş. Karşımızdaki iyice strese giriyor. Bu sefer kilitlenip kalıyor ve konuşmak istemiyor.
Tetikliyor. Çok doğru söylüyorsunuz. Peki bir de şunu sormak istiyorum. Terapiler hangi durumda işe yaramaz?
Hangi kısımda işe yaramaz? Eğer kişinin duygularını, düşüncelerini kontrol altına alamazsak işe yaramaz. Şunu aktarayım öncelikle. Birey veriyorsunuz egzersizleri, egzersizleri tekrarlama yapıyor. Fakat her zaman düşüncesi olumsuz olarak ben bunu yapamam, ben kekeliyorum, ben konuşamıyorum, ben bunu yapamayacağım gibi düşünceleri geçerse eğer bir bireyin verilen egzersizler ne kadar düzenli yapılsa da olumsuzluğa itebiliyor. Önce kişi kendini sevmeli ve her şeyi yapabileceğine inanmalı.
İnanmalı.
Bu olduktan sonra verilenleri de düzenli tekrarlama yaptıkça zaten öğrendiklerimiz önce kısa belleğe aktarılıyor.
Sonra.
Sonrasında da uzun belleğe aktarılıyor ve kalıcı bir hale girmeye başlıyor. Zaten alışkanlıkları önce söndürüp sonra yeni alışkanlık kazandırıyoruz aslında. Amacımız bu.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi o zaman kekemelik tedavisinde genetik olduğu için hani bir doktor, duygusal bir yapısı olduğu için bir psikiyatrist, bir psikolog gibi bir çalışma artı dil konuşma terapisti, yani hepsi bir arada olması gerekiyor sanırım.
Evet. Evet.
Çünkü kökeninde hem genetik faktörler var, hem işte darbesel travmalar var, hem psikoloji var, hem dille konuşmayla ilgili noksanlıklar var. Hepsi bir arada yani aslında.
Evet. Bir arada. Ve duygu, durum, davranışı kontrol altına alamama durumu genelde yetişkinliklerde oluyor. Yetişkin bireylerde daha fazla. Çocuklar çünkü duygularının, davranışlarının ve düşüncelerinin tam farkında olmayabiliyorlar.
Daha farkında değiller.
Oyun, evet, daha oyun gibi gelebiliyor onlara. Farkında olmadığı için kişi kendini fark etmeyebiliyor. Genellikle okuma yazma sürecinden sonra çocuklar takılmaların farkındalığı artıyor.
Okul öncesi dönemindeki çocuklar evet, evet,
Daha akışta oluyor herhalde onlar. Kendiliğinden ilerliyor. Tabii duygular daha çok tetikleniyor. Özgüven kavramı devreye giriyor belki.
evet,
Kaygı artıyor vesaire derken daha çok etkilenebiliyor.
etkileniyor.
Evet.
Artı anne babalar kaygılı bakış açısıyla çocuklarına bakmamalılar. Örnek veriyorum, takıldı deyip ay tedirgin bir bakışın olursa çocuğun farkındalığını arttırabiliyorsun. Ve çocuk da kendi kendine annem babam benimle konuşurken niye suratı bu şekilde? Ya da evet, evet.
Probleme odaklamamak gerekiyor. Yani problem varmış gibi düşündürmemek gerekiyor.
Artı sinirli bakışa da sahip olabiliyorlar. Sen neden konuşamıyorsun? Konuşma bu şekilde deyip kestirip atabiliyorlar da. Hı hı.
Tepkisellik de bu da tetikliyor aslında.
Evet, evet, aha.
Yani küçücük bir alevi kocaman bir yangına dönüştürebiliyor.
Evet.
Evet vallahi hocam çok doğru şeyler, çok da önemli. Peki var mı eklemek istediğiniz? Benim hazırladığım sorular bunlar.
Teşekkür ederim.
Gayet de güzel cevapları da aldım. Sizin böyle eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sizin de aklınıza gelecek olursa ve izleyicilerimizin de aklına gelecek olursa yazarlarsa o konu üzerine konuşur ve destekleriz.
Konuşuruz. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. O zaman kekemeliği de konuştuğumuza göre böyle dil konuşma üzerine konularımız devam edecek Makbule Hoca ile birlikte.
Teşekkürler.
Sizler videolarımızı takip edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.